Değerliler, şeytana şavkı kodlattırmak mı yoksa kol sahalanışlarıyla kodlanıp kontrol kurmak mı maksat? Hayrın tahtında teklik kodlayan ilim hepimizin kelamı ve bizler tüm insanlık için bu çalışmayı sürdürmekteyiz. Karanlık ağırdır ama ağır olan hakkın kalemini kodlattırdığınız zaman yaşamı koklattırır. İşte ağırın hakiki tahditsizliği, mutluluğu kayıtlar. Bizler deve kalsın da yanına varalım diye bekleyeceksek bu deveyi kaldıran bize hak etmelidir. Ama biz o deveyi kodlamışsak artık deve olarak kayda gireriz. Cennetin cemaat olarak cevheri kelamında hak olduğunu bilerek kaynak olabiliriz. Devre devre planeti kodlamaya gelen birliklerin süreç içerisinde kaynak ışığı kayıtlayabilecekleri biliniyordu. Bugün bu başarıldı canlarım. Sevgiyi kodlayabilenler burada bu çalışmada kalem olabildiler ki bizler ölü planetlerde kürsi sahaları bu şekilde kodlarız. Alıp götüreceklerimizden söz edilir. Biz hakka varıp hakikati dinleyerek kodlama yapanlar kibri kalemde dinletenlerden farklıyız. Biz Allah'ın sahasında hakkın kapısını hak teknikle kodlayıp kalemde, kelamda, ilimde her şeyi hak ettireniz. Cennet cevheri kelam ve biz o cenneti kodlayanlarız canlarım. Aşkı sahaya indirip has olan da hak tekniği kodlayıp yavrularımızı koruyarak, kodlayarak, kaynağa kayıt yaptırarak ilme toprak yapanlar değil miyiz biz? Her dünya ağır yükü hafifletebilecek gözün, sözün, özün kültünü tanır ve taşır. Taşır ama taşıtan da taşır. Şikayet etmeyin canlarım. Sevgiyi halif kılın ve hakkın kapısında kelam olun. Ol deyin, ölüler diyarı tüm insanı dilleten o yağmur, herkesin yaşamını hakkın kapısında dinletir ve dirilik artar. Süper sahaların, kübra kapılarında kürsi kayıtlamaların başladığı bir dönemdeyiz ki artık tüm insanlığın yaşama hak olup varması gereklidir. Bir tek insan makbul olan ilimle o yoğunluğu kodladığında tüm insanlık o yoğunlukta kodlanmış olur. İşte o gün bugündür canlarım. Tüm insanlık o yoğun ışıkla kodlanmış ve koku tüm ıslah kapılarında kayda inmişse bir çare değil artık yaşam.
Mesut bir dönemin başındayız canlarım. Bile bile dünyalı olduk, bile bile yarını halik kıldık, bile bile kaynak olduk da kantar değiliz biz canlarım. Biz tanrılar tahtında tekliği kodlayanlarız ki kalem olarak kodlanan, kibri aşan her kim varsa barış için bu çalışmaya dahil olur. Barış için bütüne hizmetçilik yapar. Hizmet eder, hizmetçi olur o bütüne. Önce doğal dünyanın görevini bilelim. Bu dünya toprak olan da toprak, toplumu tohumlayan da tohum, yoğunluğu kodlayan da o yoğunluk olacak güçtedir. Her dünya asıl dünyayı kodlamaya çabalar. Ama bu dünya ki asıl dünyadır, karanlıktaki tahditleri kalem ilmiyle kaynaktan ayırır ve o tahdislerin ötesine varanda tahdissiz bir şavk olur. İşte o şavk asla hata yapmayanın şavkıdır. Kelam, kalem hepsi dil ama ilmin kapısına birlik gerekir canlarım. Murad ederiz ki her insan o birliği idrak eder. Murad ederiz ki doğal düzenin kürsi sahalarını kodlayabilir ve dümenin ilminden öte bir ilme varır ve hakkın kapısında diriliği artırıp dile dönüşür. Bir ilim sahası oluşturur, o ilim sahasına şarkılar, türküler kodlar ve herkesle bir tek olur. Bana beni veren bedenim, bende diriliği dilleyen düzenim, ben olandan murad ettiğim her şey, herkesin dili ve ben o dil olarak mahrek olup bu masada göz, öz söz olarak çalışmamı sürdürüyorum canlarım. Dünden öte dünleri kodlayacak gücümüz var ve bunun içindir ki yeniden kendi yüceliğimizde kürsi kayıtlar yaptığımız, kendi devinimimizi artırdığımız o alana geçmemiz gerekiyor. Hani devre devre planeti ıslah kayıtlarıyla kodlamaya gelenlerin koca dünyada burası mı kalmış dedikleri o yaşam sahamız. Orası bizim cemaat olarak cevheri kodlamalar yaptığımız sahadır ki orada yeni toplantılarımızı başlatıyoruz. Bunu bugün size açıklamak istedim. Diyeceksiniz ki herkes katılamayacak. Ama biliniz ki katılacak olanlar yeşili moru kodlayarak yarınları kayda alarak geçip gelecekler. Ve orada yeni Skype çalışmaları da süper sahalarla gerçekleşecek. Bu nedenledir ki geri çekiliş sahasında o yoğunluğu kodlayarak bu çalışmayı toprağa tohum diye çektiğimiz o kontrol kapılarında yeniliği kayda çekiyoruz.
Değerliler, dönem hepimiz için önemlidir. Yeni dönem geçişin tamamlanmasıyla devreye alındı. Bu geçiş öz görevlilerin gerçek kapıları kodlayarak geçişlerinin yapıldığı sahadır. Ve bugün burada bu görevlilerle mutlak kulluğu kodladım. Et kemikten ibaret değilim. Kendi yoğunluğumdan murat ettiğim her anı kodlayacak yüce ilmim ve hakikiyetim meknuzdur. Basıncın artmasından öte bir basınçla mahrek olandan masaya kodlamalar yaptım. Tüm insanlığın yeşeren kelama kalem olacağı dönemde barışın sırrı olan ilim Allah'ın ilmi olacak canlarım. Yer ve gök birdir. Bunu artık herkesin kendi yoğunluğuyla kavrayacağı bir dönemdeyim. Ete girmemin geçiş için olduğunu bilmenizi isterim. Bu et bedenim ama benim beden dediğim tekliği kodlayan yaşamım hak sır olarak ilme kodlanmış bir yoldur. O yolda mutlak muktediri olan ilim oluştu. Harım hakkım olan diriliğim ama ben o harın ötesinde islah olanın İslam olan ilmiyim. Heyetlerin çoğu bütüne hizmetçilik için bizimle çalışmak istiyorlar. Ama çoklarının kulluk tahtında kelamları yoğunluğu kodlayacak dürüme ulaşamadı. Kantara kaynağı kodlayanlar düzen olacaktılar ve bu oldu. Kara ışığın kelama indiği bir dünya gücü devrede. Ve bu güçle her şey yetkin hale dönüşecek. Kan akmadan kelam kaleme indikçe karanlık ağırlığı hafifletecek ve yoğunluğu kodlayarak aydınlatacak tüm zamanları. Ve bizler yaratan, yaşamı kodladıkça yaratılan olarak kontrol kuracak olanlarla görev taşıtacağız. Az öz değil, ilim olan dil kodlamalar yapacak. Yaradan yarattığında yaşayacak canlarım.